E, tabii yanında. Bakıyor bana o da. Hani benden şey bekliyorlar. Önce beni çağırıyorlar ayaklarına.
Ne tuhaf, yan yana.
<laughs>
Sürekli bu çocuğa bakıyorsun diyor.
Evet ama <laughs> önce beni çağırıyorlar ayaklarına.
Kendisi de bakıyor ama.
Sonra da hani ilk, bunu itiraf etmemi bekliyorlar benden. Sonrasında işte e, arkadaşım telefon numaranı istiyor dedi. Ben dedim ki hani onun dili yok mu dedim. Sonra eşime döndüm böyle. O da bana dedi ki sürekli niye dönüp dönüp bana bakıyorsun? Ben de işte on yedi yaşının verdiği bir etkiyle hani bakmam sana batıyor mu dedim. Ondan sonra <laughs> ona çok takıldı kendisi.
Tam ama on yedi yaş ergen muhabbeti değil mi?
<laughs> Evet biraz.
Ne oldu, batıyor mu?
Aynen öyle. Sonra acelem olduğu için de numaramı verdim. Sonra aradı. Ama sonra da çok acelem vardı diye verdim.
Ne için numaranı verdin? <laughs> Hemen gitmem lazım.
<laughs> Aslında tabii ki.
Ya sıfır.
O da var. Tabii ki hoşlandığım için de. Onu itiraf edeyim tabii ki. Sonrasında da aradı beni ama şu e, önemli olan. Sonrasında benim e, üzerime iddialaştıklarını öğrendim. Hani tavlarsın tavlayamazsın meselesi. Ama resmiyetten sonra söyledi bana.
Anam.
O iyi oldu. Öncesinde söyleseydi belki fikrim değişebilirdi. Ondan sonra öyle.
Nasıl bir iddia ki bu?
Yani hani sana bakar, işte yüz vermez, onun üzerine bir şey. Ee, zaten kuaförde tanıştığımız için hani herhalde inandıramadı arkadaşını, hani benden etkilendi gibi düşünmedi herhalde. Ondan dolayı bir aralarında bir iddialaşma olmuş.
Belki aktif olarak devam ediyor değil mi bayan kuaförü olarak?
Tabii ki.
Kıskanç mısın?
Evet, çok kıskancım.
Ne oluyor? Nasıl sıkıntı ne?
Ya sıkıntı şey, işte iki adımda bir bir bayanın selam vermesi. Hani o çok kıskanılacak bir şey değil aslında ama hani sürekli selam verilmesi, sürekli tanınıyor olması. Mesela e, sosyal medya hesabından da sürekli aktif bir şekilde kullanıyor tabii işinden dolayı. Sürekli eklemeler olması. Hayır bir de şeyler çok sıkıntı. Hani o ekliyor seni ama sen niye onu ekliyorsun? Onun üzerine mesela çok tartışıyoruz biz.
Ne demek? Kim ekliyor?
Ya şimdi şey ekliyor onu. E, müşterisi ekliyor. Ama sen niye takip ediyorsun? O seni takip etsin. Hani saçları paylaşıyorsun. Takip etsin seni. Problem yok. Ama sen niye?
Hayır, adam kadın kuaförü.
Ne yapacak?
Yani
Takip edip ne yapacak? <laughs> Ne yapacak? Hiçbir şey. Ne yapacak?
Songül öyle baktığın zaman kimsenin kimseyi takip etmemesi lazım.
<laughs> Hayır, tanımadığı biri.
Müşteri memnuniyeti diye bir şey var.
Müşteri.
O takip edecek, doğru mu?
Hayır değil.
Doğru.
Takip edince mi memnun oluyorlar? Bence olmuyor. <laughs>
Yahu müşterileri takip etmek kadar normal bir şey yok ki. Müşteri de...
Şimdi müşteriden müşteriye bir fark var tabii. Çok samimi olduğu müşterisi olabilir ama her müşterisi olmamalı bence. Ha çok kıskancım gibi de gözükmesin lütfen.
Yo, bayağı gözüktün yani şu anda. Hani hiç geri dönüşü yok yani şu anda. Peki, biz Ferhat'la kampa gidebilir miyiz?
<laughs> Kampa gidebilir misiniz? Aslında bana göre gidebilirdiniz. Ama şöyle bir şey oldu. Ee, bir arkadaşım <laughs> dolandırırım.
Bak nasıl şu anda dolandırıyor ve başladığımız noktayı unutacağız birazdan yani.
<laughs> Hayır.
Soru çok basit. Evet ya da hayır.
Hayır, gidemez.
Kampa gidebilir miyim?
Bir olaydan dolayı.
Çünkü
Çünkü e, arkadaşımın sevgilisi.
bence kampta timsah ısırmıştı.
<laughs> Yok, hayır, farklı bir şey. Arkadaşım sevgilisi kampa gitmiş. Bana bununla ilgili dedi ki abla dedi sakın gönderme. Niye dedim? Benim arka, e, sevgilim kampa gitti dedi. E, arkadaşlarıyla, erkek arkadaşlarıyla gitmişler. Ama kampta e, hani böyle çok ünlü olmayan bir e, şey, şarkı söyleyen biri diyelim, artist. E, o Klip çekimi yapacakmış kızlarla birlikte. Onlar da oldu olduğu için siz de bulunur musunuz demişler. Beraber bir klip çekmişler. Hani dedim ki kamptayken böyle bir durum olması hani olabilirliğin bir ihtimali. O yüzden gidemez.
Ay yüzde doksan gittiğimiz yerde mutlaka klip çekilir.
Kesin siz varsanız çekilir zaten. <laughs>
Yani milyonda bir ihtimal olmuş bir şey.
Benim başıma gelir.
Hayır, beraber klip çekmişler de ne olmuş?
O yüzden gidemez. Olmaz. Kızlarla birlikte, kızlarla birlikte olmuş.
Nasıl bir şarkıya nasıl klip çekmiş olabilirler?
Bilemiyorum o kadarını. Olmaz.
Olur mu canım? Ya biz dağ başına gideceğiz.
Gidemez. İşte dağ başında olmuş bu da.
Ormanın derinliklerine gideceğiz.
Siz varsınız bir de tamamen olma ihtimali yüksek. Yok, gidemez.